Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizin ile birlikte bir hesap çekilişi yapıyorum arkadaşlar. İlk önce bu kanala abone olup bir de arkadaşlar açıklama kısmında bir kanal vereceğim. O kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle karakterlerini göstereyim arkadaşlar. Leon'u var. Bir de köpek balığı Leon var arkadaşlar. Aranızdan birinize vereceğim. Mortis aksesuarları var. Evet. Şöyle göstereyim. Açıklama kısmındaki kanala abone olacaksınız. Bir de bu kanala abone olacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Bu videoya like atmasanız olur. Sıkıntı olmaz. Ama siz mutlaka mutlaka açıklamadaki kanala abone olmanız lazım. Bir de bu kanala abone olmanız lazım. Ondan sonra iyi hesabı vereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bay bay.